Bazen uzaksındır. Uzaklığı metrelerle, ölçü birimleriyle tanımlayanlar için, mesafenin her zaman zor olduğunu düşünenler için uzaksındır. Bir masalın çok ötelerden dinlenmediğini düşünenler için, bir ustanın demiri dövüşündeki o yüzlerce yıllık musikiyi duymayanlar için, bir dedenin anlattığı cenk hikayelerine kulak asmayanlar için çok uzaksındır. Bazen yakınsındır. Mesafeleri ölçmek aklına gelmez çünkü. İçlenip yaktığın türkünün bazı sokaklardan ve bazı evlerden duyulacağını bilirsin. Usta bir elden geçmiş eşyanın kıymetini ustasından daha çok bilirsin. Yolun düştüğünde seni tanrı misafiri sayacak birileri hep vardır orada. Burası senin de evin diyecek birileri. En büyük yakınlık da budur senin için. Bazen bilirsin, orada biri var. Çok uzun zamandır öyledir aslında. Onunla üzülür ve onunla gülersin. Aranızdaki uzaklığı sadece haritalarda gösterebilirler. Onun haberi bir şekilde ulaşır sana. Bazen bir telefonla, bazen bir aracıyla, bazen de bir mektupla. Yüzyıllardır süren "gerçekten nasılsın?" sorusu sorulup durur aranızda. Gerçekten nasılsın? Bazen kardeşsindir ve bu herkesçe bilinir. Birbirinizi ağırlamışsınızdır tarihin her köşesinde. Biriniz bir hikaye anlatmış, diğeriniz onu tamamlamıştır. Aynı kavgaya tutuşmuşsunuzdur. Aynı sofradan ekmek yemişsinizdir. Tarih ikinizin de adını yan yana koymuştur. Hiç bozulmayacak bir anıt gibi. Kimi zaman biri yorulmuştur, diğeri su getirmiştir. Kimi zaman biri kızmıştır, diğeri teskin etmiştir. Birbirinizi tam etmişsinizdir.